Selamünaleyküm canlar. Bugün Gmod'daki farklı silahlar videosundan sonra GMOD ama kardeşimin davşuk şeyleriyle karşınızdayım arkadaşlar.
Dur bir dakika.
Bugün
Ben dur şunu takacağım.
Tak.
Hayır, bilgisayara bağlayacağım.
O zaman benim sesim duyulmaz.
Tam bir şey olmaz.
Şimdi onunla uğraşamaz. Evet, söyleyecektim başta.
Neyse ben de böyle yapayım, ses duymayacağım.
Sus. Evet arkadaşlar, Gmod'a gir bakayım. GMod şurada, GMod.
Ne bu mu?
Ha, arkadaşlar Esma bunu tarzında şeyler var.
Hangi asker?
İsrail askeri.
Böyle kafasından tutayım. <laughs>
Gitmiyor, o dondu. Başka bir şey spamlayayım sana. Başka bir İsrail askeri spamlayayım mı?
Tamam. Onu oynatacağım. Böyle kafasını yerden yere oh! <laughs> Kulaklık çıktı.
Şimdi sana bir sürü İsrail askeri.
Ben ya, tövbe estağfurullah.
Sana şimdi bir sürü İsrail askeri spamlayacağım.
Tamam yeter yeter.
Hayırlı olsun. Bütün İsrail askerlerini.
Nerede benim o hareket ettiren şey? Dur bir şey yapacağım.
Yumruk vereyim mi sana?
Yok. O böyle şey yaptığımız var ya.
Bak bu silahın adı Fizgan, tamam mı?
Ha, Fizgan.
Fizgan.
Fizgune. <laughs>
Evet, bunları istediğin gibi hareket et. Ne yapacağım? Bu arada bu kulaklık şu anda boş yere duruyor. Farkındasın değil mi? Bu arada sen de ölebilirsin.
Evet.
Bu yüzden sana medkit vereceğim.
Ver.
Bak böyle canın azaldığında bak benim dediklerimi yap. 6'ya bas. 6'ya 2 kere bas, tıkla. Tamam mı? Daha sonra böyle sağ klik yap. Ha can. Şu senin canın, tamam mı? Her oyunda bir.
<coughs> Biliyorum. Heh, tamam.
Hadi bir tane ben bir şey yapayım mı?
Hayır, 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 hayır.
İsrail askerini binaya atacağım. Bak başka bir tane daha silah var. Gravity Gun. Onda istediğin şeyi yapabilirsin lakin bunda olmuyor. Evet, yerlerde İsrail askerini sürüklüyordu. Bir dakika, şu köşede bir nerede oda varmış. Sağa baksana. Sağ tarafa.
Yok şimdi işime yaramaz.
Bırak.
<laughs> Nerede? Düştü mü? <laughs>
Düşmüş. Sağına baksana.
Gel. Daha işimiz var. Niye gelmiyorsun?
O diğer o. Diğer reis.
Ha.
Yok, diğer İsrail. Diğer İsrail çok var.
Bu ne?
Boş ver, ceset o. Ben de öldüm.
Şu odaya gitsene.
<laughs>
Sen kendine o kadar meraklısın herhalde. 2 kere 6. Bas. 2 kere 6 gitti gitti. Bas. Bir dakika. İşte asker fırlattığında da basıyor. 2 kere 6'ya basacak. Heh. Canın azaldığında. Bak şimdi benim dediklerimi yap, tamam mı? Hani yumruk bir tane. Şimdi senden bir şey isteyeceğim.
Yumruk yumruklayayım mı?
Gel şuraya ince.
Dur ben gideyim.
Sen yine orada İsrail askeri döveceksin ama. Neyse sağ ol. Fener aç. Tövbe estağfurullah. Bu nedir? Tamam. Buraya ben girmiş. Özel bölgesine vurdum.
<laughs> Bak şimdi. <laughs>
O erkek biliyorsun ya.
Evet. <laughs> Kötü.
Ya evet. Dur sana daha mükemmel. Sana bir tane dombili spawnlayayım mı?
Tamam spamla. Onu da hadi kapattım spamla.
Varsa eğer. Ha.
Spamladın mı?
Dombilimiz orada.
Bunu kaldırsana yukarı.
Kaldırayım.
Ya ben göbekli bekliyordum ya.
Ha?
Böyle göbeği şişman olacaktı bu kadar. Ne güzel. Aa, ben suya girebiliyor mu?
Evet. Kardeşim Gmod oynarsa. Dead. Esma videodasın bu arada. Herkes, bütün milletin gözünün önüne çıkıyorsun şu anda. Milletin gözünün önüne çıkıyorsun. Artık şöyle erkeklerin özel bölgesine dokunmasın mı?
<laughs> Dokunmuyorum ki. Zilasa oraya gidiyor.
Götüne bak. Götüne bak. Adamın götüne bak. Suçlu sensin. Ben mandalina diyorum. Video bitince söyle, tamam mı? 31 dakika var.
Esma! Televizyonda Gummy Bear var.
Gummy bear var.
Gummy Bear. Hani o var ya. Şu jelibon var.
Gummy bear.
Ha, o var işte.
Yummy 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 gummy bear.
Kaçırmamışsın.
O araba taşıyabiliyorum.
Ya bu sahte zaten o.
Hıyya. Dur kendime hasar.
E'ye bassana. E'ye bas bakayım, arabaya binebiliyor musun?
Yok. Ben de o araba.
Bu arada feneri kapat.
Ben Spiderman olmak istiyordum daha. Ne yazıyor? Yol ve
Ne diyor?
<coughs>
Valve mi diyor?
Yol ve yazıyor.
A mı O mu? Aga ben.
Gel.
O ceset.
Alamıyorum. Bunu da alamıyorum.
Cesetleri alamıyor.
Hı. Selamünaleyküm. Oh. Hı hı. Abi sen niye gelmiyorsun? Aa, bu da takıldı.
O da donmuş.
Böyle sanki diye tutuluyor bak.
Bu arada herhangi...
Aa, vurdu. Of.
Bu arada onun cansız olması lazım. Düşünsene, bütün bu ragdolllar aslında bir insan gibi canlı.
<laughs> O da tutuyor.
Fırlatsana.
Oh. <laughs> Çok yakına geldi.
Bir dakika.
<laughs>
Kulağını açsana. Sen sapık mısın? Ne yapıyorsun? Tövbe.
Yeter, bilmeden oldu ya.
Adam gibi söylesene.
<laughs> He?
Adam gibi söylesene. Bu arada Dombili'yi sen ne yaptın?
Ya bilmeden oldu değil mi? <laughs>
Dombili'yi ne yaptın? Heavy'yi ne yaptın?
Yedim. <laughs> Çıkmıyor denizden. Uyuyakalmış.
Çıkartırsın. Ben çıkar. Ben kaç kişiyi denizden çıkardım sen biliyor musun?
Kart kısa.
Bir.
<laughs> Evet. Bu da bize amma ağırmış ha.
Bu arada tam bir niye videosu ha. Değil mi? Canı azaldı.
Yani sana göre şaşırmak bu. O yüzden niye videosu.
Aa. Aa, normal insanlarda şaşırmak. Aa. Çaycan'da bizim ekipte şaşırmak. Bizim ekip dediğim 1 milyon kişi.
Adamın üstünde zıplayacağım.
Benim arkadaş ortamında şaşırmak.
Göbek nerede? Hani bunun göbeği nerede? Heh.
Ağır siklet. Bak ağır siklet.
<laughs> Kal orada. <laughs> Abi baksana. Oo 75'e düştü.
Ne yaptın?
<laughs> Bak yine.
Esma son bu tarz şeyinden sonra eğer böyle bir şey tekrar yaparsan abi bak diyeceksin, beni çağıracaksın, daha sonra ben de videoyu bitireceğim, tamam mı?
<laughs> Ama bilmeden oluyor. Daha oynamayı bilmiyorum. Bak bizim çalışan araba bu galiba.
Dene.
<coughs> Nerede araba? <laughs> Oraya mı gitti?
Hayır orada değil herhalde. Aynen oradaymış, oradaymış. Ben de orada.
Benim hizmetime geleceksin araba. Ne gitti bu araba? <laughs> Oyun bug'ı buldum. <laughs> Oyunu bug'a soktum. Abi bak. Oyunu bug'a soktum.
Oyun bug'da mı?
Evet. <laughs>
Nasıl? Hadi bir tane daha.
Gitti araba. Orada kaldı.
Bu arada bu video çok uzun.
Ne oluyor orada?
Bu arada bu video çok uzun oldu ya.
Boş ver. 2 dakika bir şey sürdü ya. Abart. Elfi dede.
Aferin. Aferin sana, çok zekisin Dodo dostum. Esma artık şu videoyu bitir ya.
Arı.
Çok uzun oldu.
Bıcırık.
Ben daha oynayacağım.
Ben de.
Ben daha normal NPC'ler vs Combine'lar yapacaktım. Ya Combine'lar vs zombiler videosu yapacaktım.
Ben yine buraya geldim. Bana bir şey spamlasana. Zombi. Ya da şişko adam.
Yere bile
Aynı şişko adam mı?
yok. Daha çirkin.
Bak bu da şişman.
Oo tamam, bunun bayağı göbeği var.
<laughs>
<laughs> Ne? Zıplayacağım. Zıplayabilirsin. <laughs> Abi senin ödevin var mıydı?
Vardı, yaptım.
He. Biz yukarı çıkamıyor mu? <laughs>
Hadi lan, yukarı çıkma yöntemi bul. Sana özel bir video yapacağım. Seninle bir video daha çekeceğim. Ya da arkadaşlar.
Oh, this, big my
Hadi son mallığını yap da videoyu bitirelim.
<laughs>
<laughs> Bu mu? Bu muydu son mallığı? Video bitiyor.
Hayır.
Dur lan.
Kobra. Canım benim.
Evet arkadaşlar, inşallah bu Esma mallığıyla dolu bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğenirseniz aşağıdan videoya like atın. Kaç like gelsin? Kaç like gelsin Esma?
100.
Çüş. Oğlum videoları.
100 gelirse bomba bir şey çekeceğim.
Yehe.
Çekeceğiz.
Oğlum. Arkadaşlar 9 like'de geri getiriyorum seni, tamam.
Bomba
10 like desen geri getiriyorum.
Onlar.
İlk başta 9 diyecektim, vazgeçtim.
Aşk olsun. <laughs> Bari 20 yapaydın.
Oğlum 10 like zor. 5 like zor geliyor.
Ama adamlar saçma sapan videolar çekiyorlar. Onlara bayağı like geliyor ki milyon falan.
İşte biz tanınmıyoruz o kadar.
Vallahi bizimkiler daha güzel. Bitti. <laughs> Niye hala izliyorsun? He? Bitti bitti.
Ya. Arkadaşlar 10 like'da eğer gelirse Esma'yı geri getireceğim.
Ve komikliklere devam.
Görüşürüz. Bu yine bir şeyler çevirecek arkadaşlar, dikkat edin.
<laughs> Ya.